Bu soruda biraz tahmin yapmak gerekiyor bence. Bakın şimdi. Ee, bir tane dik üçgen düşünün. Yüksekliği ve tabanı e, parçaları tam sayı olsun. Ne var? bir, dokuz, üç var. on santim için konuşuyorum. Başka ne var? Toplamları on santim olup çarpımları tam kare olan iki sayı. iki ve sekiz var. Bakın böyle gördünüz mü? Çünkü orada hakikaten bunu düşünmezsek bir, ne yapacaksın o zaman? Şöyle A çarpı on eksi A bir sayının karesidir dediğin zaman orada e, bir de ne var? beş ve beş var değil mi? Ama orada da e, ikizkenar dik üçgenimiz yok. Bak şöyle bir şey olsaydı beş kere beş yirmi beş deyip Öklit yine aynı şekilde mu- muhteşem üçlüden şunu da yapabilirdik. Kenarda göstereyim bakın. Şu da olurdu. Ama beş veremiyorum, öyle bir üçgen yok çünkü. Ama o zaman bir dokuz ve iki sekiz mantıklı değil mi? Şu L C birmiş. Sonra e, ikizkenar üçgeni simetri ekseni, yani tabana inen dik tabanı ikiye böler. Burası beş. Sonra iki kere sekiz on altı olması için C E'ye bir kalır. Buradan da E H ne olacak? iki çarpı sekiz olması için bak üç oldu. Hakikaten şu an A C bir çarpı dokuzdan karekökten üç. A E B E iki çarpı sekiz on altıdan dört gelmiş oldu. Bizden A B'yi istiyor. Şöyle büyütelim, oraya odaklanın. Bakın burayı bulmak istiyoruz. Şimdi burası üç birim. Burası Öklit'ten dört birim. Çizdim dik üçgeni. Şurası bir birim. Burası da bir oldu. bir bir kök iki gelmiş oldu C şıkkı. Önce şu bilgiyi hatırlatayım. Ağırlık merkezi kenar ortayların kesim noktasıdır. Ve ağırlık merkezi kenar ortayı ikiye bir oranında böler. Tamam mı? Şimdi döndürdük. Döndürmede uzunluk değişmez. Onu unutma sakın. altı A B üssü yine altı. Bu bir. İkincisi üçgen zaten aynı üçgen. Böyle döndürdüm. B üssü C üssü oldu. B üssü C üssü ile A C kesişti doksan derece geldi. Şimdi buradan da ağırlık merkezi kenar ortayı ikiye bir oranında bölüyor. altıya üç. Dik üçgende kenar ortay muhteşem üçlüyü doğurur. O yüzden dokuz dokuz. Buradan da doğal olarak ne oldu? on sekiz gelmiş oldu hipotenüs. Peki benden istediği bu A K'yı nereden bulacağım? Onu şöyle göstermek istiyorum. Ayrıca dik üçgeni burada bir yazayım. altı, dokuz, dokuz daha on sekiz. Sonra A, B üssü, C üssü ve benden istediği şu A K. Şimdi gelelim o A K'ya. A K'da demin aslında çaktırmadan bir doksan derece gördünüz mü? Oraya yapıştırmışım. Ee, onun sebebini göstereyim size. Şimdi A K belki tahminen doksan derece diyenler olabilir ama meselemiz şu.
Muhteşem üçlü kaynak ilk ikizkenar üçgen olur. Alfa alfa olur. Hadi şuraya da ben bir teta yazayım. Ne oldu? İkizkenar üçgenden B açısı da teta. Alfa artı teta ne geldi? doksan geldi. O zaman alfa artı teta doksan sa üçgendeki B açısı teta ise tabii ki B üssü de teta'dır. Zaten bu alfa. O zaman alfa artı teta'dan bak doksan derece oldu. Şimdi A K'ya nasıl geçiş yapacağım? Öklit. Önce bir kendisine yakın olan parça Y çarpı tam adının tamamı otuz altıya eşit. Ona dikkat edelim. Buradan da Y ne geldi? iki. Sonrasında da artık Pisagor yapalım. otuz altıdan dört çıktı. otuz iki. dört kök iki oldu. E şıkkı. Özdeş kitaplar verildiği için arkadaşlar dikkat eder misiniz? bir, iki, üç, dört. dört tane kısa kenar bir tanesine eşit. O zaman buraya dört birim dersem burası da iki birim olduğu için iki ve dört hipotenüs bir dik kenarın iki katıysa bu üçgen otuz altmış doksandır. B şıkkı. Şekil birde A B C dik üçgeni B D doğrusu boyunca katlandığında A noktası E noktası ile şekil ikideki gibi çakışıyor. Daha sonra burada kırk beş derece olduğu verilmiş. A B D'nin o zaman burası da kırk beş derece, buralar on iki verilmiş. Yani on iki kök iki. Katlamadan sonra neye dikkat edeceğiz? Bir kere katlamada arkadaşlar uzunluk ve açı değişmeyeceği için bakın burası kırk beş, burasının da kırk beş olduğunu atlamayın. Sonra doksan derece açı değişmez, yine doksan. on iki yine on iki. Uzunluk değişmez, yine D E on iki. Böylece D açısına ne kaldı? doksan derece kaldı. Şimdi ne yapacağız bundan sonra? A D on iki olduğu için A C'ye on beş vermişti ya, D C'ye beş kaldı. beş, on iki, on üç üçgeni oldu. C şıkkı. A B C açısının doksan derece olması için o zaman sadece B'yi yukarı kaydıracağız ya. Burada bir nevi öklit olacak bakın. Diyelim kaç santim yukarı kaydıracağım bilmiyorum ama görüntüyü göstereyim. Şöyle bir dik üçgen dikten dikindiği için öklit. A E üç demiş. O zaman buralar özdeş olduğu için üç. Şurası da dokuz, on iki, burası da üç. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi burada üç kere on iki otuz altı. Demek ki bu yüksekliğin altı olması gerekiyor Öklit'ten. A, B, H kare eşittir P çarpı K. Burası on iki oldu bakın. B C beş olduğuna göre normalde B'nin yere olan uzaklığı dört santimdi ama biz kaç olmasını istedik? altı. Demek ki iki santim yukarı kaydırılmalı C şıkkı. Şurası B C D E olacak, onu bir düzeltelim. B C D E dikdörtgenin yüzey alanı yirmi dört artıyor. Yani aslında B C D normal sabit kalıyor ama toplam yüzey alanı yirmi dört artıyor. Yani o, o da aslında düzeltilmeli değil mi? Hani dikkat etmek lazım. E, B C D E dikdörtgenin yüzey alanı yirmi dört deyince az çok anlıyoruz. Alan değişmiyor, o zaman artan kısım burası diye ama Belki daha farklı ifade edilebilirdi o. Sonuç olarak buradaki üst yüzeyin alanı, görünen yüzeyin alanı yirmi dört artmış. yirmi dört arttığına göre burası dört olmalı. dört zaten bu B E'de altı olmalı ve bize diyor ki B açısı doksanmış. Bu yüzden buradan Öklit'i yaparsak h kare eşittir P K'dan otuz altı eşittir dört çarpı dokuz, yani E F dokuz oldu. Sonra ikinci durumda diyor bu E noktasından üç santim kaydırsaydık yine buradaki e, hangi açı? A B D açısı. Bu sefer burası doksan derece oluyormuş. doksan derece olunca artık biz B E'nin altı olduğunu biliyoruz. B E altı olduğuna göre dikten dikinde bu sefer otuz altı eşittir üç çarpı E D. Yani E D neymiş? on iki. E D on iki olduğuna göre buranın tamamı on iki. F D'ye üç kaldı. Cevap C şıkkı. Bu kamerayla dik açı yapacak şekilde gözlemlemek istiyormuş. Şimdi burası dokuz birim. Kamerayı o zaman ileri ittirdik. Hani öyle bir noktada ki kamera bu açı doksan derece olacak. Bakın böyle bir görüntü. Dik açıyla gözlemlemek istiyor ve tamamını gözlemlemek istiyor. E burada artık aslında Öklit. Şurası zaten dokuz birim olduğuna göre. Sonra kapının uzunluğunda yirmi beş olduğuna göre burası ne olur? on altı. on altı çarpı dokuz yüz kırk dört, yani burası on iki birim. Demek ki kapının on iki birim gerisine konmalıymış D şıkkı. İkizkenar bir üçgen, o zaman A B eşittir A C on üç, B H ile H C de eşit. Onları unutmayalım ki şöyle gösterelim. Sonra ikinci durumda demiş ki H üssünün A H'a olan uzaklığı dört birim. E şimdi hemen buradan indirelim. Burası da dört birim. Bir de neye dikkat edeceğiz? Hipotenüsün şurasının bakın on üç, buranın da on üç olduğunu atlamayın. Bu yüzden burası dokuz olacak. Şimdi artık kendisine yakın olan parça çarpı tabanın tamamı şurada dik kenarın karesiydi. X kare eşittir dokuz çarpı on üçten x ne geldi? üç kök on üç. Bu arada bu üç kök on üç neye eşit? Aslında cismin yüksekliği bakın A H. Sonuçta o kopardığımız parça bakın. Bu yüzden üç kök on üç oldu. Ee, cevap A şıkkı.